Merhabalar, Bu Güzelsoy kanalındasınız ve bugün bin yüz on birinci chapter'ı konuşmak için karşınızdayım. Tabii ki de One Piece ve bu chapter'da aslında birçok şey oldu. E, Chapter'a girmeden Oda'nın üç hafta yani, yani yaklaşık olarak üç hafta gibi bir mola vereceğini açıkladı. Doğrusu bu chapter'ın sonunda bayağı hani suspense, yani çok böyle bir hype ile üç haftayı bekleyeceğiz. Ama bunun üzerinde hani tabii ki de Akira Toriyama, Akira Sensei vefat etti. Çok üzücü bir durum. Yani şu an bile, dün daha doğrusu Dragon Ball Metal Couleur sahnesini izlerken bile duygulandım. Ve halen de izlerken dedim ki yok abi, yani beni bu konuşan fanatizm duygusu değil. Halen Dragon Ball animasyonun, Dragon Ball Z, O A V'ler, filmler özellikle oradaki intensite, oradaki impact, oradaki güç ve seslendirme kesinlikle şu an, şu an bile benzerini görmüyorum. Akira Sensei yani inanılmaz bir eser bıraktı. İnanılmaz bir eserle yaşıyor aslında. Ve bu eserle inanılmaz büyük eserler, büyük sanat, sanatçıları da Oda gibi, Kishimoto gibi insanların da çıkmasına sebep oldu. Bu kolay bir, bir şey değil. Ben bile bir tüketici olarak üzülüyorsam, bazen tüketip duygulanıyorsam, ondan dolayı çok video yani hemen test yapmak istemiyorum. Çünkü Akira Toriyama harbiden çocukluğum, çocukluğum da değil yani şu anki insanlığımı, şu anki yönelimimi e, inşa eden eserlerden bir tanesiydi Dragon Ball. Anime manga e, olmasaydı hayatımda çok değişik olacağını düşünüyordum e, benim e, yani gerçekten aldığım yollar. Ve düşünsenize, tüketici olarak ben bunları düşünüyorsam o da yani örnek almış bir insan, sürekli böyle e, ve iletişimde olunan bir, bir insan e, çok kötü olmuştur. Yani aynı zamanda vedaları etmek için ve şöyle de bir durum da var. Kentaro Miura'nın ölümünde özellikle çok konuşuldu. Yani Kentaro Miura birden ölmesiyle aslında hepimizi biraz etkiledi. Yani manga dünyası, anime dünyası, e, tüketiciler olsun, fanboylar olsun ve sadece bu sektörle alakalı ilgisi olan insanlar için de çok konuşuldu. Zira yani Kentaro, yani mangakaların biraz sağlık durumları psikolojik ve gerçekten psikolojik olsun, fiziksel olsun sağlıkları çok iyi gitmiyor. Ee, ne yani neticede bir manga yapmanın e, ve bir eser üzerinde e, duygularını yaşatmak çok güzel bir şey. Lakin bunda çok ağır bedelleri var. Sürekli uzun süren çalışmalar, sürekli belli bir e, pozisyonda, e, sürekli belli bir strese, belli bir deadline'da, e, bir de bir şey yaparken genellikle çok iyi de beslenmiyorlar. Yani keşke, keşke Kentaro Miura üç ay ara verip de o Berserk'i çıkartmasaydı. Keşke öyle yapıp da e, yaşasaydı yani. Ve bu durumda hani biraz Oda'yı da e, Oda'yı da harekete geçirmiştir. Hani biraz da sağlığıma bakayım, e, tatilime bakayım, e, Akira Toriyama ile alakalı döyümü, vedamı iyi bir şekilde edeyim. Yapsın. Yani yeter ki yani oda odada bir risk almayalım. Sağlıkları iyi olsun. E, sıkıntı yok, biz bekleriz. Biz buradayız. Bak Togashi'ye bak yani. Canı istediğinde çıkartıyor. Halen de mesela yeni bir chapter çıktığında buradayız, izliyoruz yani. Yani e, iyi olacaksa, devam edecekse ve sağlıkları iyi olacaksa şayet kesinlikle alsınlar, sıkıntı yok. Neyse, uzun böyle bir, uzun bir e, parantez açmış oldum. Ama o da yani şey One Piece bin yüz on birde ilk Piaf diyesim var. Yani kuşun, e, duayen olan kuşun Vegapunk'ün kalkanını delerek, artık nasıl deliyor bilmiyorum. Yani bir saman mı yapıyor da bir şey e, çıkartıp da kırıyor, yoksa kendisi mi dalıyor? Gene kesimle alakalı <laughs> sıkıntılar var yani. Yani odanın bu kesimlerini analiz etmeden tam da anlayamıyorsun ki ben analiz ettim gene anlamadım. Yani tam olarak gücü ne yap, güç olarak, eylem olarak ne yaptığını kuş duayenin. Ve ondan sonra o onun kırıldığını da gördükten sonra zaten evet bir şaşırıyorsun. Ve sonunda Jinbe, Zoro ve Rob Lucci ile e, geliyoruz. En sonunda bitiriyorlar bir şekilde. A, bitirirken biraz Zoro şey yapıyor, hani vuruşunu yapıyor. Rob Lucci biraz zor ayakta duruyor garibim böyle. Yani şey, hatta Zoro diyor ki ya abi hala ayakta mısın? Bir dur seni bir bitireyim falan. Jinbe diyor hadi Zoro gel. Zoro gel, hani zamanımız yok, gitmemiz lazım. Bu sahneyi görünce biraz şeye de benzettim ya. Ee, ne, ne derler? Sanki Zoro kendisiyle alakalı remake'ini yapmış gibi yani. <laughs> Çünkü aynısını şeyde oldu. Kuma'ya karşı ve Dracul Mihawk'a karşı da biraz oldu böyle dik olarak duruşu. Özellikle Kuma'ya karşı. Hani kendisinin yaşadığı durumu yaşatmış oldu Rob Lucci'ye. Ve böylelikle de e, Zoro gitti. Ve Rob Lucci transformasyonun da e, normal insana döndükten sonra işte o duayen kuş geliyor. Diyor ki söyle bakalım ra- raporla bana. Bir de York nerede onu söyle. Rob Lucci diyor vesaire. Ondan sonra derken şey diyor ya orada bir ara yani gideceksiniz, saldıracaksınız da orada bir arkadaşım var, ona dikkat edin falan. Abi diyor <laughs> inşallah bakarız diyor. <laughs> Böyle bu tarz böyle bu tarz bir cevap veriyor e, duayen olan kuş. E, isim, ismini unuttum ama isim yok, hiç aklımda değil. Akabinde Luffy'nin devlerle e, olan görüşmesini görüyoruz. Zaten Luffy bayağı seviniyor ve burada ne kadar yaşlandığımı ve aynı zamanda manganın zaman ile alakalı ilerleyişi hiçbir alakası yok hayatımızda. Luffy devleri görünce diyor abi iki senedir görüşmüyoruz, nasılsınız? İki sene mi abi? Ya ben dibimdeki adamı zaten beş senedir görmüyorum. <laughs> yirmi sene oldu o devleri bizim göreli ya. Hani bir garipsedim dedim yani mangalar ne kadar ağır ilerliyor hani temporalite olarak, ona bir biraz e, şaşırdım. E, Broki and Droki miydi? Dro- diğerini unutuyorum. Yani Broki ve diğerini. Orada bir seviniyor ve ve bir şey söyleyeceğim. Teoriyi kuvvet, yani Joy Boy teorisini de çok kuvvetlendiren, onayla, onaylatan bir bilgi veriyor. Ya o da var, çok uyanık ya. Böyle Attack on Titan gibi böyle şeyleri veriyor. Ee, diyalog kutucuklarında inanılmaz bilgi veriyor. Diyor ki ya Luffy diyor sen bizim tanrımızın neye benzediğini nereden biliyordun diyor falan. Abi sen ne dedin? <laughs> Demek ki Joy Boy bir dev. Yani diyor ki tanrımızın görünümünü nereden bildin de böyle görünüyorsun? Çünkü bu gidiyor diyor ki abi çok değişik gözüküyorsun ya, zor seni tanıdım ya. Nereden biliyordun bizim tanrımızın buna benzediğini? Bunu diyor. Bir de zaten Joy Boy'un reenkarnasyonu e şey e tamam o zaman e Joy Boy o zaman dev. Onun kesin şeyini aldık. Hatta Imu'nun sakladığı bir soğuk oda vardı. Orada kocaman e, Mugiwara, yani Mugiwara diyorum. Ha, hasır şapka vardı kocaman. E şimdi anlaşılıyor. Demek ki onların tanrısı Joy Boy'du ve Joy, Joy Boy bir, bir e, dev ırkına aitti, mensuptu. Onu bilmiş olduk. Ve, e, ve akabinde zaten üç duayenler de diyor ki sizin yani şeyleri devler diyor. Sizin bunun kim olduğunu biliyor musunuz falan. Diyor tabii ki de oğlum. Kankimiz diyor falan. Ee, orada diyor ki çok sıkıntılı bir adam, bunu bunu acil olarak yok etmemiz lazım. Hani dünya yüzeyinde e, kesinlikle o tehdidi yok etmemiz lazım. Çünkü yani böylelikle önceki e, şeyde, önceki chapter'da şey düşünüyordum. Acaba duayenler fazla soğuklar, görev adamılar ya. E, aynı zamanda Joy Boy tehdidinden, kelimesinden bile korkarken niye bu kadar böyle şey e, görev adamı gibi takılıyorlar? Sanki inanılmaz bir tehdit yokmuş gibi karşılarında öyle bir hissettim. Ama yok, duayenler bayağı biliyor yani. Ve bildiklerinde de fakoşer, e, fakoşer diyorum, domuz olan saldırıyor. Yabani domuz olan daha çok, çünkü işte boynuzları var. Yabani domuz da e, onlara işte saldırıyor. Abi ben bir şey anlamadım. E, nasıl oluyor da iki dev mister üçe karşı e, yani yenilmiş, yirmi yıl önceden bahsediyorum. Yenilmiş iki dev. Tamam. Ka- yani yüz yüze olmamış olabilir. Biraz hani ellem etmiştir. Yani Ali Cengiz oyunu oynayarak bir şekilde, yani sadece mister Tree, mister Tree'ydi galiba. O mesela yendi o devler. Yani bu, bu devleri yenen Final Boss'ta Doyen'e karşı geliyor ya. Do, yani Doyen'e karşı tamam acı vermiyor da püskürtüyorlar onu. Nasıl oluyor yani biraz bir güç dengelemesi enteresan ya. O devler arada bir antrenman mı yaptılar? Yoksa duayenler, duayenler mi çok güçsüz? Duayenler, duayenler Final Boss ve güçlerinden güçlerini çok hissetmedim yani. Zaten yine bir tehdit oluşturmuyor şu an. Bir tehdit var, bir atmosfer yok yani. Hani Yamcha'nın Broly'yi yenmesi gibi. Dragon Ball Z'den örnek verecek olursam biraz böyle enteresan. Abi diyorum Doyen'i püskürtüyor, hayırdır falan. Yine yani Luffy yine bir Looney Tunes tekniği yapıyor. Alıyor bir tane ağacı bir şekilde çeviriyor ve çevir ve bunu şeye transforme ediyor. Bayağı beyzbol sopasına transfer, transforme ediyor. Ve o akrep olan bir şeyler gönderip tekrar tekrar hani o gönderdikleri parçacıkları geri püskürtüp şey yapıyor. Onlar da patlıyor. Yine bir e, Mister'e benzetiyorum ama hangi Mister olduğunu unuttum. dört beş beş miydi dört müydü bilmiyorum ama o böyle burun sümüklerini böyle <laughs> gönderip böyle patlıyordu onlarda. Onu görüyoruz. Birden de bir de domuz böyle değişik bir haki yapıyor. Haki mi değil mi onu tam anlamadım. Çünkü devler tam e, yani şey bu Viking Borazanını öttürdükten sonra diğer kendi takımlarından nakamalarına haber vermek için orada bir, bir, bir kara yıldırım gibi bir şey yapıyor. Sanki biraz Shanks'ın o yıldırımlarını andırdı. Bu özellikle Red filminin e, reklamını yapmak için bir chapter'ı vardı. Uzaktan Aoshoku no Haki yapıyordu e, şey Shanks. Ona benzettim. Tam o da değil. Acaba Aoshoku no Haki'nin daha e, yüksek, yani Aoshoku no Haki'nin maîtrise, yani maîtrise derken kontrol edilmiş hali mi? Yoksa hani biraz onlar somon yaparken bir e, magic tarafını da hissediyorsun duayenlerde. Sanki hani bilinmeyen bir e, bilinmeyen bir gücüye sahip sahipler gibi. Çünkü mesela One Piece dünyasına bakıldığında magic yok. Sihir yok aslında. Somon yapamazsın, ninjutsu, onlar çok yapamazsın yani. Ve biraz o, o tarz bir şey mi? Yine çok anlaşılmıyor. Ve yani o kuş olan duayen de Bonney'in yanına geliyor ve Bonney'e gelirken bu sefer tekrar Marinlere dönüyoruz. E, Marinlerde şey diyorlar işte Kizaru e, seni iyileştirelim. Diyor ki çok yararlıyım. Hani şey gibi oldu. Abi yararlıyım da bilemezsin. Bu <laughs> kalbim yaralı. Kalbim biraz böyle de hani bir Türkiye'ye bağlayacağını bir ara zannettim Kizaru'nun. Ama işte evet çok etkilendiğinin göstergesi. Ee, yani o da diyor ki ya bırakın ben bir dinleneyim burada. Halen gözleri kapalı. Kizaru'nun ne yapacağını, ne düşüneceğini ve hangi yönelimde olacağını harbiden bilinmiyor. Çünkü bu durumda zaten Kizaru biraz hani beyaz kart da yapmış olabilir Mugiwara'lara karşı, bilmiyorum yani. Ama diyecek yani ve aslında en büyük sahne yine önceki chapter'da konuştuğumuz robotuydu. Çünkü biraz o e, koca Joy Boy'un e, işte bu e, davul seslerini duyan e, o fil gibi bir şey. E, şu an çünkü o robot kalktı ve özür diliyor Joy Boy'dan. Muhtemelen hani niye bu kadar uzun zamandır uyuduğunu bilmiyorum ama bu robot kalkıyor ve artık bilmiyoruz ne olacağını. Bu robot bence bu chapter'ın biraz e, kilidi gibi bir şey. Muhtemelen de onları kurtaracak olan şeylerden bir tanesi ve hatta dünyada hani olmasa bile e, inanılmaz bir efektivi, efektivitesi olacak. Ve diyeceklerim bu kadar. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao diyorum.